Efendim, Ankara'dan çıktınız, en kısa mesafeden nerede denize gireyim sorusunun cevabı işte Filyos sahili. Tios Antik Kenti'nin bulunduğu konuma bakar mısınız? Arkada yemyeşil bir orman. Hemen devamında sizi karşılayan harika masmavi bir deniz manzarası. Çıkan seçenek balık, deniz. Efendim, herkese Çaycuma'nın şirin beldesi Filyos'tan merhabalar. Bugün güzel bir açılış oluyor. Arkamda harika bir deniz var. Buraya geldik Filyos'a. Bugün dilimiz döndüğünce Filyos'u sizlere anlatmaya çalışacağız. Henüz ilçeye gireli birkaç dakika oldu ama aldığımız ilk izlenimler küçük, kendi halinde mütevazı bir sahil kasabası olduğuna dair. Havanın çok sıcak olması dışında herhangi bir problem yok. Bu küçük açılış seremonisinden sonra haydi bakalım Filyos bölümünü başlatıyoruz.
Filyos sahilinin Zonguldak ilinin en güzel sahillerinden birine sahip olması dışında çok da güzel bir özelliği var. Özellikle denizden mahrum Ankara için. Ankara'ya yaklaşık 270 kilometre uzaklıkta. Efendim, Ankara'dan çıktınız, en kısa mesafeden nerede denize gireyim sorusunun cevabı işte Filyos sahili. Görüntülerini izlediğiniz yeşil alanın üstünde Tios Antik Kenti bulunmakta. Biz de birazdan orayı ziyaret edeceğiz. Bölge için çok önemli tarihi bir yer. Şimdi 3 kilometrelik Filyos plajının orta taraflarına doğru geldik. Buralar gayet girmek için, denize girmek için uygun yerler. Az önce o taraftaydık. Yeşil alanın tam altında oldukça taş var. Bence giriş için en güzel yer. Biraz daha sahilin orta kısımları. Tabii artık her nereye gidersek gidelim araçlarımızı park edeceğimiz yerler, park alanları çok önem kazanıyor. Şöyle gösteriyorum. Filyos sahiline geldiğiniz zaman araçlarınızı bırakabileceğiniz şöyle ağaç altı gölgelik yerler var. Aynı zamanda tüm sahil kesiminin arka kısmında araçlarınızı ücretsiz bir şekilde park edebilirsiniz.
Evet efendim, biraz da Filyos'un tarihi geçmişinden, tarihi öyküsünden bahsedelim. Şu an Tios Antik Kenti'ne gelmiş bulunmaktayız. Filyos'a geldiğiniz zaman eğer yolunuz düşerse burada uğramanız gereken önemli noktalardan birisi. Tios Antik Kenti tarih boyunca birçok krallığın yönetimine girmiş. Ancak ilk olarak Miletos kolonisine bağlı bir rahip tarafından kurulduğu düşünüyor. Parlak ve şaşalı dönemini Roma döneminde yaşayan Filyos, Bizans döneminde önemli bir din merkezi haline gelmiş. Cenevizlerin ardından Selçuklular ve son olarak da Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı Devleti'ne katılmış oluyor.
Aynı zamanda Tios Antik Kenti Karadeniz kıyılarında kazılan ilk antik kent özelliğini taşımakta. 2006 yılında başlayan çalışmalar günümüzde halen devam etmekte. Ya toprağın altında yine olduğu düşünülen meydanlar, hamamlar, evler, dini yapılar bizlere geçmişte çok önemli bir kentin olduğuna dair ipuçları veriyor. Tios Antik Kenti'nin bulunduğu konuma bakar mısınız? Arkada yemyeşil bir orman. Hemen devamında sizi karşılayan harika masmavi bir deniz manzarası. Efendim Tianon, Tios, antik kent birçok isimle alınıyor. Biz geldik, gördük, çok beğendik. Çok küçük bir alan zaten. Bir 15-20 dakikalık gezinti yeterli olacaktır. Gelirseniz hiçbir ücret ödemeden buraya giriş yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, şimdi küçük balıkçı teknelerinin, kayıklarının bulunduğu bir bölüme geldik. Burada küçük bir yürüyüş yaparken aynı zamanda sizlere de Filyos'tan bahsetmek istiyorum. Filyos'un denizi gayet temizdi. Bunun sebeplerinden birisi de muhtemelen Ilgaz Dağı'nın, Bolu Dağı'nın, Köroğlu Dağları'ndan gelen Filyos çayının buraya dökülmesi. Tabii şimdi küçük bir sahil kasabasında olduğunuz için yeme içme konusunda da ilk önünüze çıkan seçenek balık, deniz ürünleri oluyor. Sahil boyunca birçok küçük restoran var. Bu konuda zorluk çekmeyeceksiniz. Aynı zamanda bölgenin yeşil ve verimli topraklarında manda yetiştiriciliği yapılmakta. Manda yoğurdu çok çok önemli bu bölgede. Gelirseniz onu da bir tatmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili dostlar, artık gün kendini akşama teslim ediyor. Biz de size veda edelim Filyos bölümünden. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.